Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dikenler tacı için çok fayda sağlayan, gerçekten etkisi olan bir yöntem paylaşacağım. Daha önce hiç kanalımda paylaşmadım. Kendim denedim. Sonuçlarını güzel gördükten sonra sizlere paylaşmak istiyorum. Bitkilerimizin sağlıklı büyümesine çok yardımcı oluyor. Bol bol tomurcuklanmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Bitkilerimizin güzel çiçek açmasına, rengi üzerinde olmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Normalde dikenler tacı çok yapraklı olan bir bitki değil arkadaşlar. Bununla ilgili çok yorumlar alıyorum. Dikenler tacı çiçeğimiz yapraklarını sarartıp dökmeye başladı. Bunun 3 nedeni var. Mevsim değişkenliğinden de oluyor. Dikenler tacı yapraklarını sarartıp yeni taze yapraklar çıkarmaya başlıyor. Stres geçirdiği zaman, yer değişkenliği yaptığınız zaman bitkilerimiz yapraklarını sarartıp dökmeye başlıyor. Direkt kuru toprağa kür verdiğimizde bitkimiz de strese girmiş oluyor. Üçüncü nedeni de bitkimizin toprağında yeterince vitamin kalmadığından yapraklarını sarartmaya başlıyor. Bu üç yönteme dikkat edeceğiz. Bitkimizin toprağına dikkat edeceğiz. Sulamasına dikkat edeceğiz. Sık sık yer değişkenliği yapmıyoruz. Çünkü bu bitki yer değişkenliğini seven bir bitki değil. Eğer bitkinizin toprağı güzeldiyse, sulamasına dikkat ediyorsunuzsa da yapraklarını sarartmaya başladıysa bitkimiz o zaman mevsimden dolayı yaprak sarartıp ve yeni yaprak çıkarmaya başlıyor. Burada elimde görmüş olduğunuz 2 paket sallama çaydı arkadaşlar. Bu çay bitkilerimizin köklerine inanılmaz bir şekilde fosfor veriyor. Toprağını inanılmaz bir şekilde güçlendirmiş oluyor. Burada 2 paket çayımızı alıyoruz. Bir tane şeker kullanacağız. Şeker muhakkak bütün bitkilerinize çiçek açmaya başladığı zaman kullanmanız gerekiyor. 1 litre ılık, dinlenmiş ve bekletilmiş suyumuzu alıyoruz. Hiçbir zaman suyumuzu soğuk kullanmayacağız. Ilık bir şekilde bitkilerimizi sulayacağız arkadaşlar. Yarım bardak suyumuzun içerisine bir tane şeker attık. Bunun erimesini sağlayacağız. Şimdi sizlere göstereceğim. Biz bu çayları nasıl bitkilerimize ikram edebiliriz. Önce toprağını biraz kaldıracağız. Daha sonra kaldırdıktan sonra bir paket çayı Bitkimizin toprağına gömeceğiz arkadaşlar. Bir tane çayı toprağa gömüyoruz. Üzerini kapatacağız. Zamanla toprak nemlendiği zaman içerisinde olan mineralleri, vitaminleri, bütün zenginliği hepsini toprağa bırakmış oluyor. Toprak güçlü kalmış oluyor. Bu yöntemi denedim. Sonuçlarını güzel gördükten sonra sizlere şimdi paylaşıyorum. Bunu bütün çiçek açan bitkileriniz için kullanabilirsiniz. Çiçek açan bitkilerimiz için çok fayda sağlayan bir yöntemdi. Yeşil çay da kullanabilirsiniz ama ben bugün içtiğimiz normal çaylardan kullanıyorum. Toprağını güzelce gömeceksiniz. Daha sonra şekerli suyla üzerine su dökeceksiniz ve sulayacaksınız. İlkbahardan başlıyoruz sonbahara kadar bitkimizin suyuna dikkat edeceğiz. Toprağının asla kuru olmasını sağlamayacağız. Sulamasını da sadece saksı kenarlarından yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 1 litre suyumuzu aldık. Burada şekerimiz, güzelce karıştıracağız. Daha sonra bu şekerli suyu 1 litre suyla seyreltip bitkilerimize ikram edeceğiz. Çiçek açan bitkilerinizin üzerinde uzun süre çiçeklerinin kalmasını istiyorsunuzsa da 15 gün 20 gün arayla şekerli suyla sulayın arkadaşlar. Şekeri de fazla kaçırmayın. 1 litre suya 1 küp şeker yeterli oluyor. Toz şeker kullanacaksınızsa da 1 çay kaşığı şeker yeterli oluyor. Bakın şu şekilde gömdüğümüz yere döküyoruz. Islandığı zaman içerisinde olan minerali, vitamini toprağa bırakmış oluyor. Diğer tarafından da bir bardak vereceğiz. Suyuna dikkat ediyoruz. Bakın şu şekilde sulamasını yapacağız. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde yine göstereyim. Dikenler tacı, aglonema bitkileri, birçok bitkilerimizin gövdeye yakın suyunu dökmüyoruz. Saksı kenarlarından döküyoruz. Bitkimizin her zaman kökleri saksı kenarlarına gitmiş oluyor. Gövdeye yakın yere döktüğümüzde gövdeden çürümeler meydana geliyor. Bitkimiz ölüp gidiyor arkadaşlar. Saksı kenarlarından şu şekilde döktüğümüzde direkt sular hepsi köklerine gitmiş oluyor. Bitkimiz de o sudan yararlanıp, o vitaminlerden, o besinlerden yararlanıp daha güzelleşmeye başlıyorlar. Canlanmaya ve yapraklarının koyulaşmasına başlıyorlar. Bakın burada görüyorsunuz sarı renkli güzellikli diyebiliriz ama sarı renkli değil, pembe renk açan bir dikenler tacı. Bu şu şekilde olmasının nedeni de güneş yetersizliğinden oluyor. Yeterince güneşten enerjisini alamıyor arkadaşlar. Güneş enerjisini güzel aldıktan sonra bitkimiz rengi üzerine gelmiş oluyor. Gölgeli olan bir yerde duran dikenler tacı güzel renkli açmıyor. Sadece Öğlene kadar sabah güneşinin altında bırakın dikenler tacınızı. Yer değişkenliği sık sık yapmayın. Bakın görüyorsunuz, yaprak diplerinden yoğun bir şekilde tomurcukları geliyor. 13 gün bundan önce ben patates nişastasının kürüyle sulamıştım. Kanalımızda var. Geri dönüş yapıp izleyebilirsiniz. O kürü verdiğimiz zaman hiçbir şekilde tomurcukları olmamıştı arkadaşlar. Çok fayda sağlayan bir yöntemdi. Patates nişastası gerçekten çok etkisi var. Eğer patates nişastası bulamıyorsunuzsa da basit bir yolunu söyleyeyim. Bir orta boy patatesi rendeden geçiriyorsunuz. 1 litre suyla seyrelteceksiniz. Seyrelttikten sonra süzüp o suyu bitkilerinizin köklerine ikram edin. Bol bol çiçeklenmesine yardımcı oluyor. Süzmemizin sebebi de odur ki hazırlamış olduğumuz kürleri posaları ile birlikte bitkilerimize ikram ettiğimizde o posaları toprak üzerinde kalmış oluyor. O posalara sinekler, böcekler, karınca, bitler toplanmış oluyor arkadaşlar. Bizim bitkilerimizin toprağında olan sinekler, bitlerin sebebi hepsi kendi hatalarımız oluyor. Ben bunu birçok videolarımda detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Maalesef birçok hanımlar dikkat etmeden izliyorlar. Bitkilerinizin kürlerini hazırlayarken, herhangi kürü yaparken önce süzgeçten geçirin. Daha sonra bitkilerinizin köklerine ve toprağına ikram edin ki o toprağa sinekler, bitler, böcekler toplanmasın. Sinekle sorun yaşamayın arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Her videomda da bu altın gibi bilgileri paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Bugünlük de bu kadar olsun.